Tamam babuş, dikkat et. Efendim. Sağlık karakolu arabanın arasına bir yere girmiş burada. Tamam hadi. Yok yok, polis var polis.
Nerede sıktılar abi?
Abi bak şurada arabanın orada.
Arabanın oradaymış abi.
Bak şu ara var ya, şuraya girmiş olabilir bak. At silahını polis!
At silahını! At silahını! At silahını! At! Ateş etme!
Attım silah.
At silahını lan!
Ambulans ambulans Allahu Ekber! Allahu Ekber! Hop hop Vur!
hop hop hop!
Vur çekil!
Vur! Vur!
Vur!
Vur!
Vur bomba var bomba!
Bomba var!
Kaç kaç! Kaç çekil!
Abi vur onu, vur onu, vur onu!
Vur vur!
Vur! Vur abi vur! Vur abi vur! Vur abi!
Allahu Ekber!
Abi bak vur şuradan vur. Ayağından vur, ayağından vur.
Abi vurulu zaten vurulu. Vurulu zaten. Yaralı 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 yaralı. Tamam biliyorum. Allahu Ekber. Allah. Abi yaklaşma yaklaşma. Hayır hayır yaklaşma.
Tamam abi etkisiz var.
Oğlum sıksana. Sık.
Sık şunu. Vur kafasına vur. Vur amına kodum çocuğu.
Vurma vurma.
Amına kodum çocuğu.